Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynuyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Eyes bildiğiniz üzere bir korku oyunu. Yani ben korkuyorum oynarken, bir an karşıma çıkıyor. O yüzden mesela sesi çok açmamaya çalışacağım. Ama yani geldiğini anlamak için de sesi açmak lazım. Öyle bir şey de var. Yani normalde korkudan açmamam lazım ama açmak zorunda kalıyorum yine de. Aa, bir şey bulduk, tamam. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Aa, ilk defa böyle bir şey buldum. Testere. Bakalım başka ne bulacağız. Buralarda bir şey yok. Bulamadım. Kaç geliyor arkadaşlar? Geliyor. Bak arkadaşlar, geliyor, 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 geliyor. Yakalanmamam lazım. Arkadaşlar bu arada yani Eyes'i gördüğünüz zaman bir odaya girin ki odadan hiç çıkmayın ama ses gidene kadar. Eyes'in sesi gidene kadar odadan çıkmayın, o zaman yakalanmazsınız. Ya da Eyes'i görmüşsünüz bile mesela dolaşırken, eşya ararken Eyes'in sesini duyduğunuzda yine, yine odada, odada olun ya da odaya girin, çıkmayın ses gidene kadar. Mesela ben şu an ses devam et, et, et ederse, yani şu an ses devam etseydi ben çıksaydım yakalanacaktım ama ses kesildiği için çıkınca yakalamadım. Ama yani ses kesilse bile yine de emin olamıyorsunuz bazen ya. İlk defa böyle bir şeye karşılaştım. Yani ses kesilince çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şimdi böyle şimdi ses kesilince çıktı. Yani gene orada gitmiyor. Gitmek bilmedi ya. Çıldıracağım. Gitmek bilmedi cidden. İnceleme gitsin de. Aşağı katlar. Biraz beklememiz lazım burada. Bakalım. Biraz bekle. Yukarı çıkacağım arkadaşlar. Burada ya. Yukarı nereye çıktı?
Aşağıda yok, tamam. Arkadaşlar burada nerede olduğuna bakın. Yani oynarken yukarı çıktığınızda ses geliyorsa ya da kaç yazıyorsa yukarıdadır demek. Siz yukarıda, o yukarıdayken aşağı kata inebilirsiniz. Ben hep öyle yapıyorum. Ya da o aşağı kattayken yukarı kata inebilirsiniz. Yani oynarken dediğim gibi mesela yukarı çıkacaksınız diyelim. Eğer orada oradan sesi geliyorsa aşağı inin. Aşağıda araştırın. Ya da aşağı iniyorsunuz. Oradan ses geliyorsa yukarı çıkın. Yani Eyes'in olduğu yere gitmeyin kısacası. Olmadığı yerlerde doğuş. Bu fareler de bassak ölürüz herhalde, bilmiyorum da. Ya fare var her yerde ama göz almam lazım. Tamam. Bakalım. Arkadaşlar ya. Kaçmam lazım. Çıkış nerede unuttum. Buraya saklandım en azından. Gittiğinden emin olacağım. Her an çıkabilir. Ah, farelere basınca bir şey olmuyor, olmuyormuş herhalde. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Arkadaşlar ayak sesi. Ayak sesi. Çok korktum şu anda. Geliyor arkadaşlar. Gittiğinden emin olmak istiyorum. Gitmemiş hala. Hala gitmedi ya.
Tamam, bunu da alalım. Burası aynı yer mi? Yok, aynı yermiş. Arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar ya çok korkuyorum oynarken. Kapıyı zorladı demin. Nasıl bekleyeceğim ben burada? Yok, çıkamıyorum, korkuyorum. Arkadaşlar yukarı çıkacağım da ben yani nasıl hemen geliyor ya? Arkadaşlar bu videoyu yakalanana kadar sürecek yani. Eğer yakalanırsam videoyu kapayacağım. Yakalanmazsam yakalanana kadar devam edecek video. O buraya.
Çıkabiliriz mi? Bakalım e, köşk diyor. Görünüşe göre bu evin sahibi. Ya bunların tam ben anlamadım, neyse. Abi bir dakika, ne yazıyordu? Görünüşe bu, bu evin sahibi aa, çok zengin bir adammış ve bu benim için, için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplayarak adam bir süre önce ortadan kaybolmuş bu. Burası garip görünüyor. Burasının burada olduğunu hisseden e, hissinden kurtulamıyorum ama burası boş ev, eminim kontrol ettim. Bir resim ve bir not, artık bu senin yükün. Bu çuvalda başka şeyler de var. Yeşil, yeşil bir adamın fotoğrafı ar arkasında da artık bu senin yüzün zavallı ruh yazıyor. Ne demek istiyor? Arkadaşlar şimdi bu adamın anladığıma göre bu, bu evde zengin bir adam yapı yaşıyormuş. İşte sonra ama herhalde bu E S mi geldi de adam evden çıkıp eşyalarını bıraktı. Yani bizim topladığımız eşyaları ama öyle gibi anladım da başka türlü de olabilir yani. Bunun hikayesini ben öğrenmek isterim YouTube'da araştırarak bir ara. Kaç kaç gel. Arkadaşlar ya çok korktum. Tam dibimdeydi, zor girdim buraya. Gitmesi lazım. Yani o şimdi aşağıda, yukarı çıkacağım ben. Bak hemen girebilir. Şimdi arkadaşlar yine geldi ya, çok geriliyorum oynarken ya. Gitti.
Bunlar ne acaba? Hı. Arkadaşlar ya yine geldi ya. Var ya korkuyorum ha. Ses gelsin de. beş on dakika bekleyin. Hı. Arkadaşlar şimdi Eyes burada ya. Yani biz de merdiveni bulmak için dolaşırken o bizi hemen yakalıyor. Bizim o yüzden hemen merdiveni bulmamız lazım yani. Çünkü o aşağıda. Bizim bir önce yukarı çıkmamız lazım. Bir aşağıya bir yukarı gidiyor yani. Ya da burada yaşayan zengin adam acaba ee, öldü yani ruhu olarak bu Eyes mi oldu acaba yani? Öyle de olabilir. Hı. Bu anahtarını bulmalıyım diyor. Arkadaşlar bu biraz Granny oyununa benzemiyor mu? Hani yani bu sanki buradan evden kaçmaya kaçmaya çalışıyorsunuz sanki bir şeyler toplayarak. Anahtar bul- bularak. Granny'de de öyle kaç, kaçıyorsunuz. Aynı şeyleri bularak. Granny'nin ee, daha korkunç versiyonu bence bu. Yani Granny bu kadar korkunç değil ama bu Granny'nin daha korkunç versiyonu.
Arkadaşlar bakın, yakalandım. Ya arkadaşlar, ama öyle bir korktum ki. Şu an korkudan var ya arkadaşlar şey. Arkadaşlar, şu an korkudan şey böyle üşüme geldi bir anda. Korkunun üstüne. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Çok korktum bayağı oynarken. Beğendiyseniz like atıp yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.